Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün iyi spor yaptık. Hendek'e gittik geldik. Durmadan Ferizli'ye döndük. Ferizli'den döndük geldik. Şimdi bir de son olarak terimizi soğutalım istedik. Dağın eteğinden, Tekeler'den Yazlığa çıktık. Şimdi Yazlık'tan Korucuk'a geçeceğiz. Korucuk'tan döneceğiz ve turumuzu bugün bitireceğiz. Ne yaptınız derseniz bugünkü kilometre 113, 114 kilometre şu anda sevgili arkadaşlar. 114 kilometre ile gidiyoruz. İyi yaptık bugün. 114.06 neredeyiz? Anadolu Otoyolu'nun tünelin altındayız sevgili arkadaşlar. Bisikletimiz gravel gidiyor elhamdülillah. Karaman'a yanaştık karşıda görüyorsunuz. Zaten Korucuğa gitmeyeceğiz. Camiden, adliyenin oradan döneceğiz sevgili arkadaşlar. Selamünaleyküm, hayırlı günler.